Kardeşler, Allahu Teala buyuruyor ki Estaizu billah, Nisa suresi otuz birinci ayet. İn tectenibu kebaira ma tunhavna anhu. Eğer siz yasaklandığınız günahların büyüklerinden sakınırsanız, faizden, kumardan, rüşvetten, borsacılıktan, işte çalışanın hakkını yemekten, yetim malı yemekten, kamu malını zimmetine geçirmekten, kamu malı da basit zannediyoruz ha, devletin malı ye gitsin, öyle zannediyoruz. Halbuki kamu malı dediğimiz malda nice haklar var ve o kamu malını, yani devletin malını yiyen şehit bile olamadı Peygamber Aleyhisselam zamanında. Şehit bile olamadı. Biz ne diyoruz? Bir şey olmaz ya, bu devlete zaten kaçır gitsin. Ye gitsin. Ha, devletin malı al gitsin. E, hak etmiyorsun. Şartlarda yoksun sen. Olsun ya, bir şey olmaz. Bana da versin, ne olmuş ya, al. Bugün haramlardan birisi de kardeşler, büyük haramlardan birisi, işçi çalıştıranlar özellikle. Adam gidiyor ne yapıyor biliyor musunuz? Patronuna diyor ki sen beni diyor çıktı göster, sigortamı da kes, ondan sonra ne yapayım? Ben burada çalışmaya devam edeyim, bir de işsizlik maaşı alayım. Haram. Açık net haram. Neden? Devletin verdiği paralar devletin koyduğu şartlar yerine gelirse caizdir. Ne diyor orada? Çalışmıyorsan diyor, çalışmıyorsan. İşveren arıyor. Hocam diyor ne yapayım? Böyle benden rica ediyor, on yıllık çalışanım. Yapmayacaksın diyorum. Yaparsan buna sebebiyet verdiğin için sen de aynı haramı işlemiş olursun. Yapmayacaksın. Kaçak elektrik kullanan var. Diyorum ki kardeşim bak, sen bunu istersen ülke geneline yay. Bütün ülkeden helallik al. Onu geçtik. Şehirden al. Onu da geçtik. Ya şu mahalleden. Ya mahalleden de indirge. Sokak bazında say ya. Kaldı ki sokak bazına düşmüyor bile. En düşük benim sorduğum o zamanlar mahalleydi. Ya mahalledeki herkesle nasıl helalleşeceksin? E ben diyor tam yapsam diyor ben ödeyeceğim. Ya senin alacağın olsun, alacağın. Mahşer aleminde alacağın olsun. Çok eksiğin çıkacak zaten. Vereceğin olmasın senin. Onlar diyor kullanmasın ben de kullanmam. Vallahi sen bilirsin. Biz Allah için uyarıyoruz. Öyle bir haram ki bu. Yani nice insanların hakkı var ya. Hadi dolaşalım şu mahalleyi. Tek tek soralım. Sen kaçak bedeli ödüyorsun ya. İsmi değişti ya da ne olduysa o kaçak bedelini işte birileri kullanıyor. Ahmet kaçak kullandı. Onun kullandığının bedelini sen de ödedin. Helal ediyor musun hakkını? Kaç kişi helal eder buradan? Var mı helal edecek ya da? Ya abiler bunlar hep haram. Haram dediğimizde biz sadece böyle ufak çaplı bakmayalım olaya. Olay çünkü ufak değil. Normalde Cenab-ı Allah yeterli derecede helal vermiş bize. Ama maalesef biz olayı daralttık. Ya bugün kumarın yani binlerce çeşidi çıktı. Artık eskideki gibi o tombalalar bilmem neler, onlar biraz daha geride kaldı. Bugün neler var? En büyüklerinden iddia var. İddianın içinde belki o iddianın yirmi çeşidi var. İnternet üzerinden oynanan, saniyelik oynanan, gol başına oynanan, bilmem dakikasına oynanan. Yani Bir dünya çeşitleri çıktı. Buna yakalananlar da kolay kolay vazgeçmiyor. Ben bununla ilgili sırf bir sohbet yaptım değil mi? Bu iddia ile ilgili bir abinin anlattıklarından bir sohbet yaptım ben. Yani adam diyor ki intihar edenler mi ararsın? Eşini satanlar mı ararsın? Ne varsa var diyor ya. Her şey var bunun içinde diyor. Bir şeylerin isminin değişmesiyle hükmü değişmiyor kardeşler. Mevla neyi haram kılmışsa kıyamete kadar haramdır. Ama fakat lakin şu zamanda bu asırda hikaye. Anlatma. Nefsini de aldatma. Kendini aldatıyorsun. Kendini aldatıyorsun. Kredi çekmeden araba mı alınır, ev mi? Alma. Alma. Evinde olmasın. Mevla sana sorar mı? Dünyada evin yoktu, gir cehenneme. Sormaz. Ama faiz çektin, kredi aldın, gir cehenneme der Mevla. Allahu Teala sana sormaz ki niye evin yok, niye araban yok diye. Helalinden nasip ederse olsun. Nasip olmayacaksa gerekirse her ay ev değiştireceğiz. Bütün kiralık evler bizim ya. Acımızdan mı öldük? Yok. Ama kanaatsizlik var. Şükürsüzlük var. Velhamdülillahi Rabbil alemin.